Arabanızı satarken yağını yeni değiştim demeyin kardeşim. Değiştinizse değişin, değişmedinizse değiştim demeyin. on sekiz bin sekiz yüz yirmi Doblo üç bir nokta altı Multijet Euro altı buçuk motor arkadaşlar. Yepyeni araba, iki bin yirmi üç model. Arabanın yağını iki bin kilometre önce değiştim demiş. Motorun yağı çamur gibi çıktı arkadaşlar. Polen filtresini de göstereyim. Hani yıl iki bin yirmi beş ya arkadaşlar. Tarihi gösteriyorum. beşinci ayın ikisi iki bin yirmi dört. Polen filtresi yenisi arkadaşlar. Adam diyor ki iki bin kilometre önce değiştim diyor arabanın sahibine. Arabanın sahibi de diyor ki motorun sesi çok değişik çalışıyor diyor.